Melikgazi Kaymakamı Bülent Karacan'a yönelik yapılan iade ziyarete Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Deniz Çağan'ın yanı sıra yönetim kurulu üyeleri Ersan Dağdeviren ve Koray Can da katıldı. Ziyarette konuşan Melikgazi Kaymakamı Bülent Karacan, Başkan Çağan'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederken biz gerçekten kendisini dostumuz, arkadaşımız ve hemşerimiz olarak görüyoruz. Hepsinden öte çalışmalarında başarılar diliyorum. Güzel şeyler yapacağına inanıyorum dedi.
Değerli dostum, değerli arkadaşım, değerli kardeşim, Kayseri Yozgatlar Federasyon Başkanımız Deniz kardeşimiz bize iade ziyarete geldi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Biz gerçekten kendisini dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz olarak görüyoruz. Bir hemşerimiz olarak görüyoruz hepsinden de öte. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Güzel şeyler yapacağına inanıyorum. Biz de bir hemşerisi olarak elimizden gelen bütün desteği vermeye hazırız. İnsanlarımızın uyum içerisinde, birlik içerisinde yaşaması için güzel çalışmalara her zaman desteğiz. Nazik ziyaretlerinden dolayı da kendisine teşekkür ediyorum.
Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Deniz Çağan ise bizler biliyoruz ki Kayserimizin en büyük ilçelerinden bir tanesinde kaymakamlık görevi gerçekten zor ama siz bu işi liyakatıyla yerine getiriyorsunuz. Özellikle geçmiş dönem koronavirüs çerçevesinde Kayseri'de ve Melikgazi'de yapmış olduğunuz denetimler, hizmetler ve vatandaşlara hizmet noktasında takdire şayan işler yapmıştınız. Bizleri kabul ettiğiniz için şahsım, yönetim kurulum ve tüm hemşehrilerim adına teşekkür ediyorum dedi.
Bizler biliyoruz ki Kayseri'mizin en büyük ilçelerinden bir tanesinde kaymakamlık görevi gerçekten zor. Ama siz bu işi ehli ve liyakatıyla yerine getiriyorsunuz. Özellikle geçmiş dönem koronavirüs çerçevesinde, Covid çerçevesinde Kayseri'de yapmış olduğunuz, Melikgazi'de yapmış olduğunuz denetimler, hizmetler, vatandaşlara yönelik çalışmalar noktasında takdire şayan işler yapmıştınız. Biz bu anlamda ben tekrar bizleri ziyaret ettiniz geçmiş zaman. Bizler de sizlere bu ziyaretinize istinaden iade-i ziyarette bulunmak istedik. Bizleri kabul ettiğiniz için hem yönetim kurulum adına hem de şahsım adına ve tüm hemşehrilerim adına teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun efendim.